Öncelikle herkese merhabalar. Sohbet etmek için neden aramayın? En çılgın sohbet konuları, keyifli sohbet ortamına göz atın. Sohbet etmek nokta com sohbet sitesi, mobil sohbet odaları yedi yirmi dört ücretsiz chat hizmeti vermekte. Mobil chat desteğiyle canlı sohbete daha giriş yapmanızı sağlıyor. Çevrimiçi sohbetler, sohbet alışkanlığınızı devam ettirmek ve sohbet becerilerinizi geliştirmek adına en iyi ortamlardır. Kaliteli sohbet alanı, Türkiye'nin dört bir yanından giriş yapan üyelerini arkadaşlık sitelerinde buluşturuyor. Sohbetçi arkadaşlarınızı da davet ederek mobilden sohbet etmek için teşvik edebilirsiniz. Bedava muhabbet etmek için sohbet etmek nokta com üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. En iyi radyo.